Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ama bahçeme değil. Ben neredeyim? Ben annemdeyim arkadaşlar. Bu çektiklerimde annemin çiçekleri. Böyle güneşte sardunyalar pırıl pırıl parlıyor. Aslında yani uygun ortam değil bu tarafı çekmek için. Yan taraf gölge de. Biliyorsunuz güneşte güzel çıkmıyorlar ama yapacak bir şey yok. Tarlaya gideriz biz az sonra. Azıcık annemin mısırlarını, domateslerini soymak istiyorum. Bakın kumkatını görüyor musunuz? Böyle arkadaşlar. Bunlar geleneksel sardunya. Bodur sardunyalardan değil. Burada da muhabbetlerimiz var. Pembesi, beyazı,
He?
yeşili.
Kim?
Bir taraftan da anneanne torun muhabbet ediyorlar. Kulağımı onlar da tam veremiyorum videoya kendime. Böyle arkadaşlar. Şu menekşenin rengine gidiyorum, geliyorum, bayılıyorum. İnşallah buralardan dökülür de fide çıkar. Şahane gözüküyor. Bakın ne kadar değişik, görüyor musunuz?
Olsun oğlum, bana da güvencim var.
Annem Selim'i sıkıştırıyor. Ne zaman evleneceğim diye.
Ne, ne olursa olsun evlerine işe yapacağım.
<laughs> Ana muhabbet kötü valla.
Hastama gideyim gene bak. Şimdi ben kendim gitmiyorum, bana boynu gel gel ama
Burada muhabbet, e, şey, muhabbet çiçeklerimiz, tüylü telgraflar, biz ona pamuk prenses diyoruz.
sen nereye gideceksin lan?
Geçen sene bundan bana da vermişti.
Niçin?
Çok çabuk büyüdü, çok çabuk geçti arkadaşlar.
Yalnız karın olsa çocukların
Ee, bir cam güzeli çeşidi. Muhabbetleri görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Kırmızı, beyaz.
ufak
Altında da bu sarı kız arkadaşlar. Annemin böyle kaldırımların arasına yerleşmiş, her yerden çıkmış, istilacı olduğunu size söylemiştim. Her yerde sarı kız. Sedum Palmer. Anneannemin ıtırı. Şerife bana demişti teyzeden ıtır getirdi ek diye. Unutmazsam alır ekerim Şerife. Yaprak güzelleri. Annem kalanşolar fidelemiş. Yeni seneye hazırlık, yeni kışa. Geçen sene aldığım pentasları arkadaşlar. Bakın anneminki kurumamış. Benimki bu kurudu. Açık pembesi kaldı. Bundan üretmiş, ekmiş, tutmuş. Giderken fide götüreceğim. Unutmazsam. Şöyle kurulukta asması var arkadaşlar. Kapının önüne geleyim. Ay çok güneş burası da. Karides. Benim karidesin annesi. Bunlar da benim yavrular arkadaşlar. Baksanıza. Bunlar annelerine geçmiş çoktan. Şöyle milliler.
ondan eğleniyor.
Tayland. Bu da şey yerli milli. Söğüt begonya yerde şey hmm, cam güzeli.
Burada yine muhabbetler var. Çili begonyayı görüyor musunuz? Ne kadar sağlıklı. Güneş ona hiçbir şey yapmamış. Burada da var. E, milli arkadaşlar.
Yoruldum şunları şey yaptım.
Burada da sardunyalar böyle.
Yaptım.
Şöyle.
Ya ya bir acıkmışım.
Şurada bakın o çiçekten ne kadar çok var. İncirin altını doldurmuş. O da istilacı herhalde. Hemen şöyle dönüyorum arkadaşlar. Aha da pentastan tutturmuş. Bunun biri benimle gelir arkadaşlar. Bakın ne güzel olmuş. Bunları da geçen sene getirmiştim. Gayet güzel olmuş. Bu benimki yumrudan daha yeni çıktı. Anneminki böyle kocaman olmuş da. Yumrusundan mı çıktı, yeni mi aldı onu bilemiyorum arkadaşlar. Nasıl yaptığını. Cam güzelleri. Burası daha gölge geliyor herhalde. Ee, çok bozulma yok onlarda. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel ya. Anacığımın küpeleri. Bizimkiler elveda elveda. Sürekli bir elveda halindeler. Anneminkiler ama maşallah güzel. Bakın. Seneye anama her renk abitülon ekeceğim. Tohumları toplayayım da. Burada da Melisa var. Melisa açmış. Bu akşamları mis gibi kokardır değil mi anne?
Çok güzel kokuyor.
Mis mis. Bakayım benimki bu sene nasıl olacak? Hemen altında arkadaşlar mor yonca. Koskocaman bakın. Bunun fidesini yüz liraya satıyorlar soğanlı. E, saksıda var ya. Hiç yoksa kaç kök var. Ve burada küpeler arkadaşlar.
Şimdi. Onlar kocadı, onları bu sene kesecek.
Şöyle. Benimkiler hepsi tek tek gidiyor anne.
Ha?
Hepsi tek tek kuruyor. Her gün bir saksı kuruyor.
Burada.
Ha. Sıcak geliyor. Şöyle. Şöyle fırına doğru indireyim ben sizi. Burada da böyle sakız sardunyası var. Bu ezan çiçeği galiba. Gerçekten de ezan çiçeği. Anne bu saksıda ne arıyor? Yazık bu saksıya ya.
Ya o işte nereden nasıl geldiyse ben de onu he, sökmedim.
Her yerden gelir o. Da böyle arkadaşlar.
Halbuki onu sökmem yok. Bir de o senin verdiğin tutmadı da bak orada duruyor.
Ha.
Çürüdü. Hani getirmişsin niye?
Evet.
Para açıyorum.
Şimdi buraya indim arkadaşlar. Bakın pentas.
Babanın üstünde de var. Bak oraya bak.
Ben ektim bundan tutturamadım arkadaşlar. Tutmadı diye iki kere denedim bıraktım. Ama bak annem iki tane tutturmuş. Giderken bu bir tanesi benimle gelir. Çok güzel olmuş. Rengi de çok güzel. Şöyle. Burada da açı menesler.
Bakmak istiyor. Hepsine bakmak istiyor.
Evet, hepsine bakmak istiyor. Doğru yani.
Gelmedi mi bayılıveriyorlar.
Burada öyle bu çiçeklerden var arkadaşlar. Bütün incirin altını kaplamış. Şuradan göstereyim size şurayı. Çiçek koridoru böyle. Biz ana kız koridor seviyoruz çiçekten arkadaşlar. İlla çiçekli yoldan yürüyeceğiz. Bakın cam güzeli küpeler buradan ne güzel gözüküyor. Orada güneş vardı, çekemedim. Ay pentas da hala. Pentas çok güzel olmuş arkadaşlar. Şurada da atlası var galiba. Böyle. Şuraya da bir bakayım. Ay buraları halledememiş. Bakın burada bir sedum cinsi var. Burada kannalar var. Ne kadar çok çoğalmışlar arkadaşlar. Burada bunlar sarı yazan çiçeği galiba. Ama size ben bu gölgenin içinde of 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 of. Benimkilerin anaları burada arkadaşlar. Burası nasıl biliyor musunuz? Otlar uzamış. Bakın. Dahliyalar. Annemden götürmüştüm biliyorsunuz. Onunkiler hiç nazlanmadan çıkmış. Benimkiler çok nazlandı bu sene. Ama burası çok gölge arkadaşlar. Bir de buranın hava derecesiyle bizim orası değişiyor. Burada her şey bizim oradan on on beş gün önce oluyor, olgunlaşıyor. Ee, burada mandalina, limon şey olmuyor. Ee, ne onun adı? Dayanıyor. Bizim orada dayanmıyor. <clears throat> Hemen gidiyor. Bakın ne güzel olmuş bu kadar çok olunca. Yalnız olunca böyle göstermiyordu bu. Güzel oluyor. Annem hala Selim'e bastırıyor. Ne zaman evleniyorsun diye. Buradaki güzelliğe bakın arkadaşlar, ne kadar olmuş. Size göstereyim boyunu posunu. iki metre kesin var. Bilmiyorum fazlası. Telefonu yukarı kaldırıp da çekiyorum arkadaşlar. Benimkiler bu sene hiç böyle güzel olmadı ya. Ne kadar güzel olmuş. Koskocaman üstü açmış açmış durmuş. Şöyle. Bakalım bundan benim bende çıkacak mı bu sene arkadaşlar? Bakın bunlara su sürekli verildiği için pırasa ekmiş ya annem buraya. Bundan iyice maşallahları var. Coşmuşlar gitmişler. Balta horozu gibi arkadaşlar. Ama yapraklara bak, dolma yapsan olur. Biliyorsunuz bunu yurt dışında sebze olarak tüketiyorlar. Bu tohumlarından, çiçeklerinden yağ çıkarıyorlar arkadaşlar. Bunları da aynı pazı gibi tüketiyorlar. Ee, annem bu, bunları ıslattığı için sebzeleri, o da iyice kabarmış.
Ayağımın altında da öyle güzel semizotları var ki toplayacağım onlardan, bayağı bir turşu yapacağım arkadaşlar. Bizim orada şaşırtıcı bir şekilde semizotu yok arkadaşlar. Ee, o bostan güzeli sirkem dediklerimizden çok var. Semizotu çıkmıyor. Ağaç hatmi çok güzel olmuş. Maşallah, subhanallah. Şurayı görüyor musunuz? Böyle. Biraz da öbür taraftan devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada kapatayım, şu semizleri toplayayım. Aklım onlarda kaldı vallahi. Arkadaşlar benim e, bendeki zampara boyunun annesi bu. Ben hastanede yatarken annem bunun dibinden bir tane fasulye bulmuş, bana getirmişti kendi köyünden. Bakın, geldim başına dikildim. Ve fasulyeler. Emine ablayı alayım birkaç tane.